Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peygamberlere iman konumuz. Cenab-ı Hakk'ın mahaza lütfu kereminden ve insandan nice nice kamil zevata peygamberlik verdi ve evamiri ve nevasini kullarına tebliğe memur kıldı ve kendilerine müstakil kitap, şeriat ve peygamberdir ve bazıları da evliya Allah'tandır dediler. Onlar da Üzeyir, Lokman ve Zülkarneyn Hazretleridir. Peygamber Efendimiz bir rivayete göre 124 bin, başka bir rivayete göre 240 bin tane peygamber geldiğini söylüyor. Bunların 28 tanesi Kur'an-ı Kerim'de geçiyor ve değişik rivayetlerle beraber 40 küsür peygamberlerin hayatı biliniyor. Mucizat dahi ihsan buyurduğuna inanmaktır. Peygamberlerin evveli Ebul Eşbah olan Hz. Adem Safiyullah, sonu ise Ebul Ervah olan Hz. Muhammed Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem'dir. Bu ikisinin arasında gelip geçen peygamberlerin adetini ancak Allah bilir. Yalnız Kur'an-ı Kerim'de 28'in adı zikredilmektedir. Bunların isimleri ise şöyledir. Adem, İdris, Nuh, Hud, Salih, İbrahim, İshak, İsmail, Yakup, Yusuf, Şuayb, Lut, Yahya, Zekeriya, Musa, Harun, Davud, Süleyman, İlyas, Eyüp, Elyas, Zülkif, Yunus, İsa, Muhammed Aleyhisselam'dır ve Gufran'dır. Cümle peygamberler hakkında bilinmesi vacip olan sıfatlar beştir. Sıddık, sözlerinde ve sadık ve gerçek olmak, emanet, her şeyde emin olmak, tebliğ, Hak Teâlâ'dan kendilerine vahyolunan cümle ahkamı ümmetlerine ulaştırmak, fetanet, aklı kamil ve zekavetiyle fevkalade sahibi olmak, ismet ise bilerek veya bilmeyerek günahı kebirden ve amden, sagairden ve mucibi şinden olan şeylerden beri olmaktır. Bunların zıtları ise kizip, hiyanet, ketman, hamakrat ve isyandır. Bizim peygamberimizin diğer peygamberlerden fazla olarak üç sıfatı daha vardır. Cümle peygamberlerin en eftalidir. Cümle insi cinne gönderilmiştir. Diğer peygamberlerin bir kısmı bir kavme gönderilmiş, kimisi sadece ailesine gönderilmiş, kimisi bir topluma gönderilmiş, kimisi bir kariyeye gönderilmiş, kimisi bir ülkeye gönderilmiş. Ama Peygamber Efendimiz cinlere ve insanlara gönderilmiştir. Ve mâ erselnâke illâ kaffeten linnâsi beşîren ve nezîren ayeti kerimesiyle bütün insanlara ve Sure-i Ahkaf'ta ise Bismillahirrahmanirrahim ve issarafna ileyke nefran minel cinni Minel cinni cinnillah ve sureti cinde ise Bismillahirrahmanirrahim. Kul uhiye ileyye ennehu istami'a neferun minel cinni illah ayeti kerimeleri taife cinnilere gönderdiği sahiptir. Hatemül Enbiya'dır. Mekanı Muhammed eba ahadin min ricalikum ve lakin Resulullahi hatemen nebiyyi ve kenallahu bi kulli şeyin alima ayeti kerimesi ise buna delildir. Manayı şerifi ise Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sizin ricalinizden bir kimsenin babası olmadı. Lakin Allah'ın güvendirdiği peygamberdir ve enbiyanın ahiri olup baba nübüvvet anınla temhir olunmuştur. Allah her şeyi bilicidir. Hatemi nübüvvete kimi layık ettiğini biliyor. Peygamberler mucize gösterirler. Mucize münkirlere esmayı tahaddisinde nübüvveti eda eden zat-ı âlinin elinden davasına muvafık olarak mislini getirmekten münkirleri aciz bırakarak zuhur eden şeylerdir. Musa Aleyhisselam'ın asasını emri ilahi ile denize vurarak denizin yarılması, 12 parçaya bölünmesi ve yılan olması, Hz. İsa Aleyhisselam'ın ölüleri diriltmesi, Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ayı ikiye yarması, şakkıl kamer mucizesi ve Peygamber Efendimiz'in böyle 4000 küsür mucizeleri vardır. Keramet ise Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir uyan insanlar, onlarda harikulade şeyler olur. Tayyi mekan, tayyi zaman gibi şeyler olur. O Evliyaullah'ın Hazreti Peygamber'e nispeti gibi şeylerde nispeti oranında da keramet sahibi olur. Evliyaullah her umurunu şeriatı garrayı Ahmediye tatbik ile Allah'a yakın olan insanlardır. Bunun bir kümlesi hilafına hareket edenlere asi denir. İstidraç ise küffardan sudur eden harikulade şeylerdir. Yani Hristiyanlardan, Yahudilerden, diğer din mensuplarından Allah'a riyazet yaparak bir takım şeyler elde ederler. Allahümme merhem ümmeti Muhammed. Allahümme Rabbi la ilahe illa ente alaktani ve ene abduke ve ene ala adike ve vadike mestetetu evzu bike min şerri ma senetu ebulike bi nimetike aleyye ve ebu bizembi fafirli fe innehu la yağfiru zunuba illa ente. Kur'an okurken abdestli olmak, saygılı olmak, otururken kıbleye dönmek ve bağdaş kurmamak, başını eğmek, kibirli bulunmamak, en eftali mescitte namazın kıyamında okumaktır. Bu amellerin en makbulüdür. Bununla beraber abdestsiz olduğu halde yatağına yaslanmış iken de okunsa yine sevap vardır. Fakat ecri azdır. Kur'an-ı Kerim'deki Ali İmran Suresi 191. ayetle sabittir. Bismillahirrahmanirrahim. Tebârekellezî bihedil mülk ve huve alâ kulli şeyin kadir. Allahümme eslih ümmeti Muhammed.